Arkadaşlar selam. Yakın zamanda bir sızıntı listesi paylaşıldı. Biliyorsunuz ki bu sızıntı listeleri de genellikle doğru çıkıyor. Aa, bu ülkelerde bunlar geliyormuş, iyi falan dediğim konular olsa da genel anlamda listeyi gördüğümde sinirlerim tepeme çıktı. Bunun da sebebini sizlere videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Şimdi listeyi zaten önünüze verdim ama sırasıyla gidecek olursak B-66B diye Amerika'ya bir uçak geliyor. Şöyle bir genel göz gezdirdiğimizde bunun hafif bir bombardıman uçağı olduğunu söylemek hiç de yanlış olmaz. Bazı durumlarda gerçekten böyle iyi manevra yapabilen bombardıman uçaklarını oynamak çok keyifli oluyor. Çok da herkesin delirip biteceği bir uçak olacağını zannetmiyorum ama bazı noktalarda, bazı bir yerlerde bombardıman uçaklarının olması güzel bir şey. Sonrasında geçtik EFV P1 aracına. Bu amfibik bir Amerikan aracı arkadaşlar. Üzerinde tahmin ediyorum ki bir 30-35 milimetrelik bir topa sahip olacaktır. Yani amfibi olması güzel bir şey. Zaten Amerika'da çok da saatler falan da çıkıyor. Ama gelecek araç şuna benzer, şuna benzer bir şey olacak yani. O saat maat değil yani. Çok aman aman meşhur, çok çok popüler bir araç olmadığı için bazı araçların fotoğraflarını bulmak çok zor. Ama genel anlamda şuna benzer, kısmen yüzebilen amfibik bir araç geleceği söyleniyor. Sonrasında sızıntı listesini göz önünde bulundurduğumuzda M55 obüsleri geliyor. Amerika başta olmak üzere Almanya, Çin, İtalya ve Fransa ağaçlarına, Fransa ağacından da kasıt Belçika line'ına M55 obüsleri geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunların kesinliği %100 değil ama sızıntı listesine göre bu şekilde bir ilerleyiş var. Bu arada obüsler demişken ben bu oyunda obüslerin yeterince %100 verimli kullanılabildiğine inanmıyorum. Bu obüslerin oynanış şeklini tamamen değiştirip gerçek manada obüs şeklinde kullanılabilir hale gelmesini temenni ediyorum ama bilmiyorum yani hani bunun için uğraşırlar mı? Tartışmaya açık bir konu. Yani tamam, obüs olarak oynayabildiğimiz araçlar var, okey. Ama genel anlamda obüsü gerçek manasıyla oynamak War Thunder'da çok zor. Neredeyse imkansıza yakın. Sonrasında geçiyoruz Amerika'ya T-58 geliyor arkadaşlar. T-58 Heavy. Fransa kafasında kulesi olan ağır abilerden biri. Sonrasında geçtik Stingray'a. Stingray hafif tank kafasında hem Amerika ağacına geliyor hem de maalesef Japon ağacına Tayland aracı olarak geliyor. Şimdi bu mevzuya Japon ağacına gelen Tayland araçları bölümüne geldiğinde çok daha detaylı anlatacağım bu muhabbeti. Ama şimdilik üstünkörü geçebiliriz. Sonrasında geçtik Maryland BB-46'ya. Çok aman aman gemi oynayan yok bu oyunda fakat yine de oyuna gemi getirmekten geride kalmıyorlar. Şimdi geçtik Almanya'ya. BF-109 T2. Pırpır seven arkadaşlar zaten bu modellere çok aşinadır. Bunu çok anlatmaya gerek yok. Mackensen diye bir gemi geliyor Almanya'ya. Almanya'ya çok da bir şey gelmemiş aslında. Sonrasında geçtik Rusya'ya. Rusya'da çok sıkıntılı, çok problemli içerikler var. Şimdi BE-4 Core 2 pırpır seven arkadaşlar zaten aşinadır. Bunun çok garip bir dizaynı var ama sonuç itibariyle Suya da iniş kalkış yapabilen bir pırpırlı pırpırlı uçak. Sonrasında asıl olaya geliyoruz. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Rus ağacında BMD-4 yoktu. BMD-4 sadece premium bir araçtı. Bununla alakalı da bir ufak bir video yapacağım aslında ama şu an o videonun olayını size paylaşmayacağım, spoiler olmasın diye. Kuvvetle muhtemelen BMD-4'ün modernizasyona uğramış hali ağaca eklenecek arkadaşlar. BMD-4 M2 olarak geliyor. Yani şu arkadaş. Sonrasında asıl olaya geçiyoruz abi. Hani en sonki majör güncellemede devasa devasa SPA'lar gelmişti ya hani oyunun metasını tamamen değiştiren. Aynı klasmanda sayılabilecek Rus SPA'ları da oyuna ekleneceği gözüküyor. Ama dediğim gibi bunlar tamamen sızıntı, gerçeklik payı %100 değil. Ama şöyle baktığımızda artık tıkla at tıkla at konusunda Ruslar da bu konuda geride kalmayacak arkadaşlar. Rusların da seçip atabildiğiniz gelişmiş SPA'ları artık oyuna eklenecek gibi duruyor. Sonrasında geçtik Büyük Britanya'ya. Britanya'da şöyle bir muhabbet var. CF-188A ya da FA-18A. Yani bu ikisinden biri gelebilir deniyor. Yani ne kadar doğrudur bilemem. Bu ikisinden biri gelebilir diye bir söylenti var. Zaten sızıntı listesinde de bunlara soru işareti konmuş. Bakarsınız ikisi birden gelir. Bakarsınız sadece bir tanesi gelir ama şu ikisi arasından bir tanesi geleceği çok büyük ihtimal. Sonrasında RAM MK1, yani pek çok kişinin ilgisini çekecek bir araç olacağını zannetmiyorum. Ama göstermiş olalım yine de. Sonrasında geçtik Sky Sabre. Bu arkadaş da aynı şekilde nasıl Ruslara geldiyse bu da Büyük Britanya'nın bir aracı. Bu da aynı şekilde önceki büyük güncellemede nasıl hani üst düzey SPA'lar gelmişti. Bu da onun gibi bu araç da Büyük Britanya'ya hizmet edecek diyebiliriz. Sonrasında Nilsson 28, yani çok genellikle böyle gemiyle alakalı şeyler çıkıyor. Dediğim gibi çok popüler olmadığı için bazı isimlerin resmi yok. Yani bir kıyı gemisi gibi ufak çaplı bir gemi gibi gözüküyor. Çok %100 bir kaynakta olmadığı için genellikle saçma sapan görüntüler çıkıyor ama kuvvetle muhtemelen bir kıyı filosu ya da bir işte açık deniz gemisi tarzında böyle ikisinin ortasında herhangi bir şey olarak gelebilir. Çok emin değilim açıkçası. O yüzden çok kesin konuşamam. Şimdi geçiyoruz Japonya'ya. Japonya'da şöyle bir problem var. Hatırlarsınız ki Japonya ağacına Tayland uçakları eklenmişti. Yani ağacı tamamen mahvettiler. Aynı saçmalığı Japonya'nın kara ağacına da yapıyorlar maalesef. Yani yapacak gibi duruyorlar. Şimdi F5TH'yi geçelim. Aynı şeyin laciverti zaten. Sıkıntı şurada başlıyor arkadaşlar. M60A3 TTS geliyor Tayland adı altında Japon ağacına. Şimdi Tayland'ın kendine özgü araçları yok. Hep oradan buradan satın aldığı araçlar. Yani toplama bir orduya sahip. Şimdi bu çerçöp araçlar, yani çerçöp dediğimde zaten başka ülkelerde olan araçlar Japon ağacına Tayland line'larını ekledikleri için Japon ağacı çerçöp araçlarla dolacak. Şimdi ben açıkçası yayınlarımızı takip eden arkadaşlar bilir. Ben Japon ağacına line olarak Güney Kore ağacının gelmesini çok istedim. Düşünsenize K2 Black Panther'la falan oynuyorsunuz yani. Ama görünen o ki Japon ağacını tamamen Tayland araçlarıyla doldurup saçma sapan bir ağaç ortaya çıkaracaklar. Oradan buradan toplama tankları ilave edecekler gibi duruyor. Şimdi bunu hava kuvvetlerine yaptıkları için Çok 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 büyük bir ihtimalle maalesef kara kuvvetlerine de yapacaklar. Zaten hali hazırda yanlış olan Japon teknoloji ağacı iyice çorba olacak. Yani buradan da Gaijin'e selam olsun. Eğer olur da bana ulaşabilirse ben onlar için oturur Japon teknoloji ağacının nasıl olması gerektiğini bir bir anlatırım. Tamamen sallamasyon, sağa sola araçları serpmişler. Bir de bunun üstüne oradan buradan toplama Tayland araçlarını ekleyecekler. Yani gerçekten çok nefret ettiğim bir durum. Ben en azından şöyle düşünüyordum. Şimdi Japon ağacının bir tarafı boşta. Yani 5. line boşta. En azından o 5. line'a Güney Kore araçlarını ekleselerdi çok üst düzey, çok kendine has araçları oyunda deneyimleyebilecektik. Bunun da en basit örneği K2 Black Panther'di. Kesinlikle şu oyunda K2 Black Panther'le oynamayı çok isterdim. Umarım beni yanıltırlar ve Güney Kore'ye bir teknoloji ağacı açarlar ya da Subtree falan tarzında böyle İsrail gibi yarısında başlayan bir ağaç yaparlar da bana sus payı verirler. Yoksa gerçekten Japon ağacına Güney Kore araçları getirmektense Tayland araçları getirmek çok büyük bir stratejik hata bence. Neyse, kimsenin işine karışmayalım ama gidişat bence çok kötü. Bütün ağaçlar çorba oluyor. Sonrasında geçtim M163. M163 zaten bilenler bilirdir. Brrlar var ya hani bizim. Ondan getirecekleri söyleniyor. Sonrasında geldik BM Oplot T. Bunun da diğer adı T-84, bir Ukrayna aracı. Yani standart bu Sovyet aracı diyebiliriz. Yani topu eğilmeyen Sovyet araçlarını Japon ağacına getiriyorlar. Ne diyeyim yani. Sonrasında videonun başında söylediğim hafif tank olan Stingray'ı da aynı şekilde Tayland aracı olarak Japon ağacını ekliyorlar. Yani hem Amerika'ya geliyor hem Tayland'a geliyor. Öyle söyleyeyim. Sonrasında VN1C. Bu da bildiğimiz Çin IFV'si. Yani bunu da aynı şekilde Japon ağacına Tayland aracı olarak getiriyorlar. Dediğim gibi bu bir sızıntı ama bence çok çok büyük ihtimalle getirecekler maalesef. Sonrasında VT4. Bunun diğer adı da zaten MBT 2000'ler 3000'ler vardı ya. O kafada araçlar. Topu inmeyen arkadaşlar Japon ağacına geliyor maalesef. Sonrasında Ying 6. Çok emin değilim ama bu da bir tık bombardıman uçağı gibi duruyor. Bu da Çin'e geliyor. Sonrasında VN1C Tayland ağacına gelen aynı şekilde Çin ağacına da geliyor. Yani aynı araçlar, aynı bir sürü çorba dediğim gibi yani aynı muhabbet. Sinir olduğum konu da bu zaten. VT4 geliyor aynı şekilde ve premium olacağı söyleniyor. Geçtik İtalya'ya. İtalya'ya da aynı şekilde M55 geliyor. Yani bu kadar çok M55'in gelmesi de sanırım hani şey mi olacak diye düşünüyorum. Bir süre sonra bir obüs güncellemesi gelecek ve herkes bol bol obüs kullanabilsin diye mi bilmiyorum. Umarım öyle bir şey olur. Yoksa bu kadar çok obüsün hiçbir anlamı yok. Çünkü obüsler olması gerektiği gibi kullanılamıyor maalesef. Buna oyun imkan vermiyor. Bir noktada bazı araçlar obüs olarak kullanılabilse de obüsler genel anlamda obüs işlevi görmüyor maalesef. Sonrasında geçtik İtalya'nın SPA'sına. Bu da aynı şekilde dedim ya, Rusya, İngiltere gibi İtalya'nın da İtalya-Fransa ortak yapımı, hani bu tıkla ateşle mantığındaki SPA'ları oyuna ekleniyor. Aynı zamanda bu Fransa ağacına da ekleniyor. Şu AIS'nin ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen hafif bir araç. Hafif tanklardan. Çok emin değilim. Ama muhtemelen ya bu ya bu. İkisinden biri. Hafif bir Fransız tankı geliyor. Tekerlekli olma ihtimali de var ama muhtemelen şu gelecek. Emin değilim ama. Çünkü çok net bir araştırma sonucu çıkmıyor maalesef. Sonrasında Cruiser tarzı Gloire diye bir araç geliyor. Fransa'ya muhtemelen hafif kruvazör tarzı, cruiser tarzı bir şey. Emin değilim. Fakat görsel olarak çıkanlar bunlar. Gemi geliyor ama kimin umurunda bir noktada. Sonrasında da İsveç ağacına Norveç pırpırları geliyor. Yani bunların geneli zaten bombardıman uçakları. Pırpır seven arkadaşların da belki tercih edebileceği araçlar olabilir. Yani özetle bütün meyve suyunu üstüme döktüm. Ananı satayım ya.